Gündemi takip eden güncel haber programı Yerel Mikrofon'a hoş geldiniz. İlk sorumuz, başbakan olmak ister misiniz? Merhabalar.
Merhaba.
Başbakan olmak ister misiniz?
İsterdim.
Peki ne yapardınız başbakan olsanız?
Ya enflasyonun yüzde birini vururdum herhalde. <laughs> Yani başbakan olsaydım ilk ülke genelinde genelde toplu ulaşımda birçok değişiklik yapmayı isterdim. Yani havadan ray sistemini getirmeyi çok düşünürdüm. Genelde İstanbul'un e, trafiğinde insanların gerçekten işe gitmeleri, aksamaları çok oluyor. Öncelikle trafiği düzenlerdim. Daha sonrasında özgürlük yasasında farklı çalışmalar yapardım. Çünkü insanların yeterince özgür olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir geniş kapsamlı bir çalışma yapmayı isterdim. Yani herkesin özgür iradesini kullanabileceği alanlar daha çok e, ibadetlerin, ibadethanelerin geliştirilmesini isterdim. Örneğin ülkemizde tamam e, Müslüman bir ülkeyiz fakat e, kiliselerin azınlığından şikayetçiyim. Yani sonuçta ben Müslümanım evet ama kiliselerin de çoğunlaşması gerekiyor. Çünkü bu şekilde ülkemize daha çok turist kaynağı sağlayabiliriz. Turist kaynağı sağlarsak ülkenin geliri de bu şekilde turizm yönünden daha çok artacaktır.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ olun.
Yok ya.
Neden?
Çalışmak isterim yani, çalışmak daha güzel, hayatımıza bakarız yani, çevremize bakarız. Hani hayat güzel çalışmakla.
Olmak ister nereden? <laughs> Bize başkanı kim bilir hanımefendi?
Başbakan olsaydınız ne yapardınız?
Vallahi onu Allah bilir. Her şey yapardım ben. Atatürk'ün yolundan ayrılmazdım. Atatürk'ün yolundan ayrılmazdım. Ben Atatürkçüyüm.
Hayır canım, öyle bir sorumluluğun altına girmek istemem.
Neden olmak istemezsiniz?
Yok yok. Şu an çok zor bir görev yani. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Yani ülkenin yarısına iyi yarısına kötü olmak da istemem. İstemem yani.
İsterim.
Peki başbakan olsaydınız ne yapardınız?
Yani insanlara eşit davranılmasını fikirlerinden dolayı ya da başka şeylerden dolayı suçlanmaması için olmak isterdim.
Sorumluluğu çok ağır. <laughs> Onun için istemem.
İstemezdim.
<laughs> Kim istemez, oturan kalkmıyor bir de.
Peki başbakan olsanız ne yapardınız?
Ne yapardım? Adil olurdum herhalde. Bugünkü olan problemlerin olmasını istemezdim. Tabii oraya geçince herkes değişiyor ama yani yapacak çok şey var. İnsan haklarından tutun da asgari ücretten her şeye kadar. Yani şartların insanlar için ne gerekiyorsa iyi olması için her şeyi yapmak isterdim.
Hayır, istemem.
Neden olmak istemezsiniz?
E, yeteri kadar sorumluluğum var. Çok ağır sorumluluk.
Hı hı.
İsterdim ama vakti geçmiş bir zamandayım. Benim için vakti geçmiş bir zamandayım.
Peki başbakan olsaydınız ne yapardınız?
Neler yapmazdım ki? İlk önce eee, herkesin imkanlarının hiç değilse gıdasını tam yapacak şekilde gelire sahip olmasını isterdim. Ve ev sahibi olmalarını isterdim. Hele emeklilik yaşına gelmiş de hala ev sahibi olamamış insanlarımızın eve kavuşmaları için destek verirdim.
Yani e, bugünkü şartlarda tabii zor Türkiye'nin şartlarında ama e, tabii yine de gönül ister bazı şeyler.
Peki başbakan olsanız ne yapardınız?
E, şimdi önce şöyle söyleyeyim. E, dünya siyasetine dizayn vermek isterdim. Çünkü gerçekten dünyamız e, bir hayli karışık şu son dönemler. E, gerek ekonomik olsun, gerekse e, siyasi, bilhassa siyasi, yani şu anda e, Orta Doğu müthiş bir şekilde çalkalanıyor. E, yani yeni bir dünya düzeni kuruluyor. E, bu ortamda tabii e, Türkiye'nin de çok aktif bir şekilde rol oynamasını isterdim. Yani e, kısaca oyun kuruculardan birisi olmak isterdim.
Başbakan olmak hiç istemem yani.
Neden olmak istemezdiniz?
Ya uğraşmak istemem. Yani ne açıdan diyeyim? Herkes bir yandan laf ediyor, o ya bir yandan laf ediyor yani. Hiç olmak istemiyorum yani.
Başbakanımız var, ben olamam şu anda.
Başbakan olmak ister miyiz? Şu anda yok.
Peki neden olmak istemezdiniz?
Ya onun da onun da onun kendine göre bir sürü şeyleri, sorumluları vardır. Başbakan olmak kolay değildir ondan sonra. Ama şu anda başbakan değilim, rahat rahat geze, gezebiliyorum. on tane ondan sonra korumadan, korumadan gezmek istemem. Çünkü bakan olmak, başbakan olmak önemli olan şey olmak, insan insan olmak her zaman. Onun için şu anda başbakan, bakan değilim, bir bakanın oğlu değilim. Rahat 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 geziyorum. Ama bakan